Hiç fark ettin mi? Çocukken bir yaz tatili bitmek bilmezdi ama şimdi bir hafta göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Peki zaman gerçekten hızlanıyor mu yoksa sadece biz mi öyle hissediyoruz? Hazırsan bir dakika bir bilgi başlıyor. Bilim insanlarına göre bu tamamen beynimizin zamanı algılama biçimiyle ilgili. Gençken her şey yenidir. Yeni arkadaşlar, yeni bilgiler, yeni deneyimler, bu kadar çok yenilik beynin daha fazla anı kaydetmesine neden olur. Ve bu yoğunluk zamanı daha yavaş hissettirir. Ama yaş aldıkça hayat rutinleşir. Her gün benzer şeyleri yaşarız. Yeni uyaran azdır. Beyin artık daha az anı kaydeder ve zaman daha hızlı akıyor gibi hissedilir. Bir başka açıklama da yaşam oranı teorisidir. 10 yaşındaki biri için bir yıl hayatının %10'udur. 50 yaşında biri içinse sadece %2'si. Yani zaman değil, bizim oranımız değişir. Zamanı yavaşlatmak istiyorsan yeni şeyler öğren, yeni yerler keşfet, farklı anılar biriktir. Çünkü beyin yeniliği sever ve yenilik zamanı uzatır. Bu tarz kısa ama etkileyici bilgiler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki bir dakika bir bilgide görüşürüz. Hiç fark ettin mi? Çocukken bir yaz tatili bitmek bilmezdi ama şimdi bir hafta göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Peki zaman gerçekten hızlanıyor mu yoksa sadece biz mi öyle hissediyoruz? Hazırsan bir dakika bir bilgi başlıyor. Bilim insanlarına göre bu tamamen beynimizin zamanı algılama biçimiyle ilgili. Gençken her şey yenidir. Yeni arkadaşlar, yeni bilgiler, yeni deneyimler, bu kadar çok yenilik beynin daha fazla anı kaydetmesine neden olur. Ve bu yoğunluk zamanı daha yavaş hissettirir. Ama yaş aldıkça hayat rutinleşir. Her gün benzer şeyleri yaşarız. Yeni uyaran azdır. Beyin artık daha az anı kaydeder ve zaman daha hızlı akıyor gibi hissedilir. Bir başka açıklama da yaşam oranı teorisidir. 10 yaşındaki biri için bir yıl hayatının %10'udur. 50 yaşında biri içinse sadece %2'si. Yani zaman değil, bizim oranımız değişir. Zamanı yavaşlatmak istiyorsan yeni şeyler öğren, yeni yerler keşfet, farklı anılar biriktir. Çünkü beyin yeniliği sever ve yenilik zamanı uzatır. Bu tarz kısa ama etkileyici bilgiler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki bir dakika bir bilgide görüşürüz.